Karl Oscar Yanra ve kuantum makinesi, yani maddelerin kuantum yapısını değiştiren o makine e, ki şey olarak hala değerli bir makine. Şimdi burada Brezilya'daki hidrolik santraldeki laboratuvarda bu tarz deneme çalışmaları yaptık. Suyun kuantum yapısını değiştirerek bir e, yeni bir maddeye dönüştürdük suyu, tamam mı? Ki bu kuantum olayları ta Mel Gibson'a kadar dayanır. Hani anladınız mı? Orada dedim bu hakiki cila, yani ciladır. Bu cilayı metal yüzeye sürünce onun üzerinden geliştirilen teknolojiyle maddelerin kuantum yapısını değiştirmek mümkündür ama e, cila burada tabii yüzey kaplama teknolojisinde de hali önemli bir işe yarar, anladın mı? Gibilerden neyse, Mel Gibson'da da hikayeler var oralarda ama neyse. Oscar Raken evet, e, burada biz suyun e, kuantum yapısını değiştirdik ve katılaştı ve ortaya bir şey çıktı. Ona da cila dedim ben. E, cilamsı bir şey dedim. Yapıştırıcı üretilebiliyordu çok sağlam bununla ama tadı da şeker gibiydi, anladın mı? Ama cila olarak da iş yapardı yani o da, anladın mı? Şimdi sonradan şimdi bu kuantum makinesi yani üzerine bazı şeyler yaptık. Burada elektrik ve mıknatıs karıştırmayı denedik ama tutmadı. Ama burada tutan bir şey vardı. Ee, ışık, e, ortamın ışık ayarlarıyla ve ışık e, frekans artık neyse ışıkla ilgili, ışık ve gölgelendirme ile ilgili şeyleri değiştirerek e, biz bu makineden etkileri üzerinde o su, yine su üzerinde çalışıyoruz burada, anladın mı? Suyun e, kuantum yapısında ne gibi değişiklikler neden olur, bunun üzerinde çalıştık ve burada bu laboratuvarda yaptığımız sonuç e, ortaya çıkan şeylerden biri, biz tamam suyun kuantum yapısını değiştirerek onun biraz katı olmasını, akışkan özelliği yavaşladı falan falandı. Yani cila ortaya çıkmıştı. Bunu eski haline döndürmeyi başarabilmiştik en nihayetinde sonuç olarak, tamam mı? Ve eski akışkan haline dönmüştü ve burada bu başarıydı şey olaraktan o aralıkta. Tabii değil mi? Önceleri de vardı. Şimdi ben burada olay kim bilir kim nerelere bağlanır ama yani, yani şey olaraktan neyse. Karken yani <clears throat> tamam mı? Ee, <clears throat> şimdi dediğim gibi hani şimdi Wikipedia'da eksik eksik yazıyorlar. Ben onun bin on kat, on bin katıyım yani, anladın mı? Hani normalde resmi olarak iki üç trilyon dolarım var. Yer altında bir o kadar daha vardır, öyle söyleyeyim size. Anlatabiliyor muyum? Bunlar çok değerli makineler. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Neyse. En nihayetinde burada bir başarı gösterdik. Katılaştırdığımız bir ortaya çıkan o şeyi eski haline, akışkan haline dön-, dönüştürmeyi başardık. Çok iyi, çok güzeldi. Şimdi dedik biz bu Su ne kadar daha akışkan olur? Hani biz böyle suyu tekrar akışkan yaptık. Biz böyle bir devam etsek bu özellikle su ne kadar daha akışkan olmaya devam eder diye bir denedik. Oradan sonra bir öyle bir denemeye başlıyoruz, tamam mı? E bir müddet sonra suyun akışkan hızı çok fazla artmaya başladı. Hani bugün normalde bir su şelaleden akar falan bir hızı vardır. Hani aşağı yukarı görünürde veya doğal olarak ulaşabileceği hız bir sabittir. Ama biz burada o sabiti aşmayı başardık. Su biraz absürtane bir şekilde hızlı akabiliyordu, anladın mı? Ee, biraz yani normalde doğal biraz hızlı akı, akıyordu su. Hani suyu şöyle aka, akarsın bir saniye sonra mı düşer? Biz akıtıyorduk, sıfır nokta on saniye sonra yere düşüyordu, anladın mı? Böyle bir hıza ulaştık. Bu ikinci mühim olan şeydi. Çünkü biz bununla <laughs> motor parçaları üretsek filan, anladın mı? Oo, dediğim gibi yer altından birkaç tril, of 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 of. Burada aynen öyle, yani suyun normalde akış hızı vardır. Hatta bu nasıl bugün ışık ışık hızı sabiti deniliyor ki ben ona dair de bir video yaptım ama hani bir nevi ışık hızı sabitten ziyade sıvının e, suyun akış hızı sabiti gibi bir şey de var denilebilir, tamam mı? Bunu biraz açtık ve çok hızlı akmaya başladı su. Dedim bu hızlı akan, yani kuantum yapısını değiştirerek buna ulaşabildik. Bu hızlı akan suyla biz aile e, bir o kadar daha teknoloji ortaya çıkardı, o şekilde söylesi. Anlatabiliyor muyum? Neyse ama biz burada tamam belli yani bu hızlı akan suyla ekstra e, şeyler ulaşılabilirdi. Ama biz dedik burada biraz daha yağdıralım bakalım nereye gidecek bu işin sonu dedik, tamam mı? En nihayetinde buradaki su e, parçalanmaya başlıyor ama renk parçalanmasına. E, suyun bir kısmının rengi başka bir renge dönüşüyor. Diğer bir kısmının rengi bambaşka bir şey oluyor. Hatta yani su çok hızlı akıyor, tamam. Bir kısım kırmızılaşıyor, diğer kısım mavileşiyor, diğer kısım sarılaşıyor falan falan. Böyle renk, renk parçalanmasına dönüşmeye başlıyor bu su. Ve en nihayetinde bu işlem durduğumuzda ortada farklı renklerde sıvı vardı, anladın mı? Şimdi bu da çok mühim bir şeydi. Bu renk olayı neydi? İşte bu büyük bir e, mesele olabilirdi. Büyük bir olay olabilirdi. Peki neydi bu renk parçalanması? Şimdi bu bir şeydi, tamam mı? Tabi görünürde ne olmuştu? Sudan renkler elde edilmişti. Hani ilk akla gelen aa, renk elde ettik, bununla renk üretiriz şeklindeydi ama anladın mı? Tabi burada aslında renkten ziyade bambaşka bir durum söz konusuydu. Anladın mı? Peki o durum neydi?
Şimdi bu renk parçalanması sonucunda oluşan renkten oluşan sıvılar işte yani aynı renkte berrak olan suydu. Çok hızlı kuantum yapısı değişti. Hızı artıyor. Bir yerden sonra bu sıvı farklı renklerde görünmeye başlıyor. Yani bir kısmı kırmızı oluyor, bir kısmı mavi oluyor falan falan. En nihayetinde elimizde aynı sıvı vardı ama e, birçok renkten oluşuyordu. Anladın mı? İç içe de geçmiyordu yani, tamam mı? Şimdi bu önemli bir şeydi. Öyle renk elde etmek değildi bu. Anladın mı? Bu şimdi bu nerelere bağlanır? Bu bayağı şeylere bağlanır. Bu yüzden <laughs> e, uçaklarla burayı bombalatıp <laughs> deneyleri sonlandırdım. <laughs> Şimdi bu neden önemliydi? Bu ne demekti? Anladın mı? <clears throat> Geride iz bırakmadım dermişim. Geride iz bırakmamışım. Burayı havaya uçurdun falan falan dermişim yine. Şimdi bu renkler, renk parçalaması renklerden oluşan özünde aynı berrak sıvıydı ama artık aynı berrak sıvı değil, farklı renklerden oluşan aynı sıvıydı bu sıvı e, topluluğu, anladın mı? En azından makinede işleme soktuğumuz o sıvı, tamam mı? Şimdi tabii burada görünürde bambaşka renkli sıvılar görünüyordu ama bu ne demekti? Bu e, şimdi bunda başka sonuçlar çıktı. Burada denildi ki e, e, sanırım en bilimsel şimdi denilen şöyle bir şeydi. E, bu denildi bir renk için denildi sanırım bu. E, yıldızın yaydığı gazlar sıvılaştırınca elde edilen şey denildi. Tamam mı? E, sanırım yıldız gaz yayıyor. Bu gaz depolanıp sıvıya dönüştürüldüğünde e, bizim burada elde ettiğimiz şey mi ne elde ediliyordu? En bilimsel, en e, teknik araştırma buydu. Ama e, burada biraz e, olağanüstü şeyine durumlar söz konusu dahilde, tamam mı? E, yani ona bakılırsa ilk denilen şey renk elde ettik. Artık istediğimiz rengi üretebiliriz gibi bir şey denildi ama, ama ikinci denilen şey de bir yıldızın yaydığı gaz en yakın ki bu gazı elde etmek için hani uzaya çıkmak gerekiyor, anladınız mı? Öyle söyleyeyim. O gaz sıvılaştırınca işte bu renkli sıvı elde edilir falan denilmişti. Şimdi bunun teknik olarak şey yapılmaya çalışılıyordu ama biz burada durumlar biraz farklıydı şey olaraktan. Neyse burada bir ileri seviyelik, olağanüstülük söz konusu olmuş oldu. Tabii sonuçları tam şey demeyeceğim ama hani görünürde işte bir ilk denilen bu renk elde ettik. İkinci denilen şu gazın sıvıya dönüştürülünce aynen bu renk gibi bir şey elde ediliyor falan denildi. E, burada tabii elimizde altı ama şimdi ben çıkartabildiğim şey diyorum ama e, anlayacağınız burada kuantum makinesi diyeyim size ya da daha doğrusu E, kuantum makinesi diyeyim. Maddelerin kuantum yapısını değiştirmeye yarayan bir makine, anladın mı? Burada tabii önceleri de var bende. E, Mel Gibson kendi bu hakiki e, cila ile ilgili durumlarım söz konusu, olaylarım, anladın mı? Ama bu Brezilya'daki bu hidrolik santraldeki laboratuvarda yaptığımız şey suyun kuantum yapısını değiştirerek bunun üzerine test ve denemeler yapmaktı. Buradaki laboratuvarda biz bunu yaptık ve buradaki başarı kuantum yapısını bozduktan sonra sanırım eski haline dönüştürebildik. İşte başarı buradaydı. Ee, görünürde en azından yani normal akışkan sıvı olmuş. <laughs> Yani görünürde dönüştürebildik, anladın mı? Ee, sonra biz bunu biraz daha ilerlettik. İşte bir diğer çok fazla değerli teknolojinin ortaya çıkmasına neden olan da o olmuş olacaktı. Su normalde akım, akış hızı kat be kat artmıştı, anladın mı? İşte bu e, bir nevi birçok e, tek dallanan teknolojilere sahip olunmasını sağlayabilirdi. Ama daha da sonra olan şey su renk parçalarına ayrılmıştı ve farklı renklerde görünüyordu. Hani sanırım karışmıyorlardı da birbirlerine, anladın mı? Hani atıyorum bir kaba koyuyorsun, bir kısmı kırmızı, diğer kısmı sarı, diğer kısmı mavi, bir iç içe de geçmiyorlar falan falan. Renk parçalarına böldük suyu. Şimdi ben bu şekilde söyleyeyim size ama hani bu renk parçaları nedir anladın mı? Ya da o renk parçalarını nasıl alacaksın, ayıracaksın, ne anlama geliyordu? Şimdi burada iki şey denildi ama bu denilen iki şeyden daha fazlası vardı burada ve daha değerli şekilde şey vardı. O kadar değerli ki aklıma geldi <laughs> dermişim. Neyse bu kadar diyeyim. İşte Ra kuantum makinesi diyeceğim. Maddelerin kuantum yapısını değiştirmeye yarayan makine, cihaz, anladın mı? Burada bu su üzerinde yaptığımız deneyler buralara kadar ulaşıyor. E, dedim burada renk parçalanması sonucu oluşan bu su topluluğu ile ilgili de diyeceğim. Burada önemli bir şeyler vardı. E, bu e, anladın mı? Ama devamına sonra bakarız yani. Neyse anladım. iki D'ye başlarım. iki D'ye aklıma gelirse artık devamı iki D'ye şey yaparım. Ama bilmiyorum, burayı uçakla bombalayan sendin. O yüzden bombaladın. Nükleer bomba mı elde ettiniz? Anladın mı? <laughs> Yoksa nükleer bombayı mı? Yani normalde nükleer bomba nasıl yapılır? Gerçek aydan anca alınır. En sonunda reptilyanların elindeydi. Tabi bir ara e, benim olacak galaksi reptilyanlardan almıştı gerçek ayları ama bilmiyorum en son durum ne, tamam mı? <laughs> Şimdi yoksa burada yeni bir ki o zaman artık dört farklı yolla nükleer bomba e, patlatmak mümkün olacaktı. Gerçek ay, e, avatarların ağaçların sıvısıyla, Ve e, üçüncüsü de vardı. Üçüncüsünü ismi aklıma gelmiyor. Ve dördüncüsü artık bu renk e, kümesinden oluşan sıvı mıydı yoksa? Artık dört farklı yolla nükleer bomba mı elde edilebilecekti, anladın mı? Oralara bir şey diyemeyeceğim ama hani bu iki denilen iki şeyden daha önemliydi aslında bu elde ettiğimiz renk parçalarına ayrılmış sıvı. E, dedim burada kuantum seviyesinde bir durumlar söz konusuydu. O şekilde söyleyeyim. E, Brezilya'daki hidroelektrik santralimde oluyor bütün bu çalışma ve durumlar, anladınız mı? İşte Ra'nın gücü ve büyüklüğü. Amon kim? Aten kim amına koyayım? Biri gitsin oradan buradan zırh ve silah çalsın. <laughs> Diğeri de Amon'da <laughs> Amon'da gitsin çakma Aronfellerler yetiştirsin. Bir de Ra'ya bakın neyle uğraşıyor. Aradaki uçurum farkı da bir görün, tamam mı? <laughs> Anladınız mı? Yani vesaire. Bu şekilde zirvede bu işi biraz bu videoyu da sonlandırayım yani.